I know you're scared, but you're okay.
Çok önemli bir film. Oscar'larda da yakın zamanda ismini duyabiliriz.
Onur Bey selamlar.
Merhabalar.
12 Aralık haftasında bizleri hangi filmler bekliyor? İddialı filmler var mı?
Evet, 12 Aralık haftasında 6 film vizyona giriyor. Biraz sayı olarak az bu hafta vizyona giren film sayısı. Bunun tabii önceki haftalardan devam eden işte Yan Yana, Zootropolis gibi filmlerin hız kesmemesi, hala salonları doldurması. Yakın zamanda da Avatar'ın gelecek olmasıyla böyle arada bir sıkışık bir hafta var. Birkaç hafta var. O birkaç hafta tahmini hep böyle az sayıda filmler girecek. Bu haftaki ilk filmimiz tabii olmazsa olmaz, her hafta bir cinli veya korku filmi giriyor. Bu hafta da Belez adındaki bir filmimiz var. Yavuz Duman yönetmenliğinde. Filmle ilgili öyle tanıtım bülteni de elimize ulaşmadı. Aynalar kabusu saklar diye bir afişlerindeki bir mottoları var. Yani her hafta vizyona giren, düşük bütçeli, çok çok böyle 100 tane de bir tane sürpriz iyi çıkan korku filmleri, yerli korku filmlerinden bir tanesi daha. Bu filmleri de seven giden izleyicilerimiz varsa bu haftaki tercihleri Belez olacak. İkinci filme geçelim. İki tane yerli film var. Kendi dağıtım şirketlerinin beklentide olduğu iddialı filmler. İlki Yüksel Aksu yönetmenliğinde Bak Postacı Geliyor. Ozan Akbaba, Deniz Barut, Müfit Kayacan başrollerde. Hatta galasına Nuri Bilge Ceylan katıldığı için acaba Ozan Akbaba Nuri Bilge Ceylan filminde mi oynar falan diye böyle bir <laughs> sosyal medyada espriler döndü de Yüksel Aksu'yla da araları iyi diye biliyorum. O yüzden gitmiştir. 50'lerin sonunda küçük bir Ege kasabasında geçiyor hikaye. Posta memuru Osman'la imkansız aşkı Gülizar'a kavuşma çabası konu ediniyor. Yüksel Aksu'nun bütün filmlerinde olduğu gibi bunda da işte böyle hani sıcak, samimi, işte yöresel tatlar da var. Hani Ege kasabasında geçtiği için lokal hikayeleri seven izleyicileri de hitap eder. Sıcak bir hani Yeşilçam zamanlarını hatırlatması beklenen bir film bu hafta vizyona giriyor. Onun karşısında bir yerli film daha var. Mali Ergin yönetmenliğinde Oğuzhan Koç, Ayça Ayşin Turan ve İbrahim Selim'in başrollerde olduğu, Neslihan Arslan da var kadroda. Sağlıklı yaşam önerileri tanınan televizyon programcısı Ali Can Demir, beyin sapında tümör teşhisi almasıyla hayatına başka bir yerden bakmak zorunda kalır. Tedavi sürecinde tanıştığı hemşire Güneş ona yeniden umut ve neşe getirirken Ali için hayat kusursuz olmak değil, gerçekten bugünü yaşayabilmek üzerine yeniden şekillenir diyor. Bu da tanıdık bildik bir hikaye. Bir hastalık neticesinde hayatı değişen, hayata farklı bakan, bazı yüzleşmeler yapan, bazı kararlar alan bir insanın hayat hikayesi. Bu filmde de afişinde falan da bilmiyorum hani sonuna doğru falan bir henüz izleyemedim. Bir insanları, izleyicileri böyle ağlatmaya oynayacak bir filme mi dönüşecek bilmiyorum ama tatlı da bir havası var. Yani en azından kendini iyi hissetme ilgili ya da ne olursa olsun ayakta kalabilmek, işte yani hayata tutunabilmekle ilgili mesajları olduğunu düşündüğüm bir film. Kadrosu da ilgi çekici bir kadro. Bu haftanın bir diğer iddialı yerli filmi Bugün Güzel.
Eski filmler vizyona girmesi bir süredir son bulmuştu. Çünkü yeni filmler ve sezon açılmasıyla dağıtım şirketleri yeni filmleri piyasaya sürüyorlardı. Ama bu boşluktan faydalanmak isteyen TM Shining filmini tekrar vizyona sokuyor. Ki daha önce de konuştuk seninle. Yani yakın zamandaki filmleri tekrar vizyona sokmanın çok bir anlamı olmadığını zaten söyledim. Söylediklerimde gişede zaten yani haklı olduğum ortaya çıktı. Yeni olup da tekrar vizyona giren filmlerin hiçbirisi iş yapmadı. Zaten hani 4-5 sene önce izlenmiş, 7-8 sene önce izlenmiş, herkesin izlediği filmleri bir daha vizyona soktuğun zaman insanlar gitmiyorlar. Çok fanı olanlar gidiyor. O yüzden de bir başarı elde edemediler. O zaman ben demiştim 50'ler, 60'lar, 70'ler, 80'ler hatta belki 90'ların ortalarındaki filmleri daha önce yani sinemada deneyimlenmemiş eski filmleri tekrar vizyona sokarlarsa daha faydalı olur diye. Bu da Shining. Biz daha önce özel gösterimler yaptık. Salon doldu taştı. Bu sefer genel bir dağıtıma çıkacak. Kaç salon bulacak bilmiyorum ama yine bayağı sinema alacaktır ve bir hafta boyunca Shining, Stanley Kubrick'in başyapıtlarından biri Shining ki korku gerilim türünde de gelmiş geçmiş en iyi filmlerden birisi vizyonlu olacaktır ve gişede de karşılığını alacağını düşünüyorum. Yani diğer eski filmlere göre buna bilet alıp giden izleyici sayısı çok olacaktır. Ben de sinemada bir kez daha deneyimlemek isterim. Bu hafta yerimizi alacağız. Bir animasyon, her hafta yine olmazsa olmaz animasyonlar var. Gerçi Zootropolis çok iyi gidiyor. Salonlar dolup taşıyor. Onun karşısında bir animasyon çok tutunabilir mi bilmiyorum ama bu sefer şuradan belki işe yarar. Tom ve Jerry. Tom ve Jerry zaten biliyorsun en eski, en sevilen çizgi filmlerden. Küçüklüğümüzde de, yetişkinliğimizde de ya da bizim etrafımızdaki çocukların falan da izlediği her zaman ilgi çeken bir çizgi film serisi. Onun sinema versiyonu. Amerika Çin ortak yapımı. Konusunda da bir müzenin içinde yaşanan kovalamaca sırasında buldukları gizemli bir pusula tarafından başka bir çağa gönderilen Tom ve Jerry'nin maceralarını anlatıyor. Güzel bir şey bulmuşlar. Tom ve Jerry'yi biz hep normal o aynı evdeki hatta yüzünü hiç görmediğimiz kadınla birlikte hep görürdük yani. Hep aynı bir kovalamacı olurdu. Bazen ismini unuttum, köpek de işin içine giriyordu, hatırlarsın. Bu sefer Tom ve Jerry'yi alıp başka bir çağa göndermişler. Bu açıdan yaratıcı. Şimdiden hani merak ettim. Eğlenmek için de gidilir. Çünkü hem çocuklar da yetişkinler de herkesin izlediği, sevdiği bir seri Tom ve Jerry. Her zaman da Tom'un bir gün Jerry'yi yakalamasını falan da istemişimdir. Sen de istemiş miydin bilmiyorum ama öyle bir şey vardı yani herkeste. Eğlenceli olacaktır diye düşünüyorum. Gelelim son iki filmimize. Son iki filmimiz son haftalarda daha çok gördüğümüz art house severleri ilgilendiren filmler. İlki başka sinema dağıtımıyla vizyona giren Yıldızların Altında. Michel Danner yönetmenliğinde. Alex Pettyfer, Eva de Dominici, Toni Collette ve Andy Garcia oyuncu başrolleri paylaşıyorlar. Bir ilişkinin içinde rutin tutkusunu kaybetmiş bir ilişkinin içinde sıkışıp kalan bir yazar var başrolde. Bu yazar daha sonra İtalya'ya gidiyor. İtalya'da hayallerinin kadınıyla tanıştığını düşünüyor ve tabii hayatı bambaşka bir seyir alıyor. Tabii burada Amerikan filmlerinde biliyorsun şeydir hep tutkulu bir aşkı bulmak isteyen, rutinden sıkılan Ya Fransa'ya gider ya İtalya'ya gider ya Avrupa'nın böyle ücra bir köşesinde aşkı bulur. Amerikalılarda böyle bir takıntı var. Belki kendileri bilmiyorum yani bu konulardan çok muzdariplerdir kendilerinden dolayı. Bu sefer de yine İtalya'ya gidiyor bu yazar ve İtalya'da aşkı buluyor. Kadro oldukça iyi. Hem iki tane genç sevilen oyuncu var hem de Toni Collette'le Andy Garcia. Haftanın önemli filmlerinden birisi. Gelelim haftanın en önemli filmine. Tabii gişede en önemli olmayabilir. Gişede bir numara olmayabilir. Belki 2, 3, 4 bile olmayabilir. Ama yılın en iyi filmlerinden birisi Sorry Baby. Herhangi bir yerde bir liste açtığınızda, yılın en iyi filmleri listesine baktığınızda Sorry Baby'yi bulabilirsiniz. İşte dergilerin yayınladığı listeler, insanların yayınladığı listeler, online platformların bütün yazarlarından alıp yayınladığı listeler. Herhangi bir listeye baktığınızda Sorry Baby'yi üstlerde görebilirsiniz. İlk 10'da olur, 20'de olur, 30'da olur fark etmez ama en iyi filmler listesinde Sorry Baby var. Eva Victor hem yönetmen hem senarist hem de başrol oyuncusu. Üçünde de çok başarılı. Çünkü senaryosu da müthiş. Bir cinsel saldırı kurbanı bir karakterin hayat hikayesini görüyoruz. Akademisyen olma yolunda ilerleyen başarılı bir karakter. Ama tabii bu hem bu cinsel saldırı hem geçmişinde yaşadığı diğer şeyler. Yani travmalarla başa çıkmaya çalışıyor. Spoiler'a gireceği için çok da bir şey söylemek istemiyorum ama travmalarıyla başa çıkmaya çalışan bir karakter rolünde izliyoruz. Yönetmen olarak da çok iyi iş çıkarmış. Çünkü filmde bazen böyle çığlık atasınız, bağırasınız. Hani böyle içinizde öküz oturur derler ya. Öyle anlar da var. Ama bir o kadar eğlendiğimiz, ettiğimiz hani böyle yani bir tatlı bir hava bulduğumuz anlar da var. O dengeyi de senarist ve yönetmen olarak Eva Victor çok çok iyi kurmuş. Zaten konu da çok önemli. Çok hassas bir konu. O yüzden de hemen hemen herkesin izlemesini kesinlikle tavsiye ediyorum. Sadece konusu itibariyle değil tabii ki. Yani sinematik olarak da baktığımızda çok çok başarılı bir film. Art house ve bağımsız film severler zaten bayılacaklardır. Ama diğer insanlar da hani genel izleyicilerin bile izleyip hani böyle içlerinde o travmaların etkilerini, o sıkıntıyı yaşayacaklarını düşünüyorum. Çok önemli bir film. Oscar'larda da yakın zamanda ismini duyabiliriz. Kaldı ki dün açıklanan Altın Küre adaylarında da Eva Victor en iyi kadın oyuncu dalında aday oldu. Yönetmen ve senarist olarak da aday olmasını isterdim. Ama belki Oscar'larda öyle bir sürpriz gelir. Gişede dediğim gibi 1, 2, 3 falan olmayabilir ama kalite anlamında, sinema anlamında, derdini anlatma anlamında, konu itibariyle, senaryosunun gücüyle, yani her şeyiyle haftanın en önemli filmi Sorry Baby.
Çok teşekkür ederiz. Peki şöyle sorayım. Bu haftanın geneli itibariyle Tom ve Jerry mi, Sorry Baby mi?
Yani şöyle tabii ki <laughs> tamamen farklı iki film. İkisini de izleyebilir izleyiciler. Sorry Baby vizyona giren en iyi film. Onu söyleyeyim. Yani şu 5-6 filmden en iyisi Sorry Baby. Onu sevenler zaten Sorry Baby'yi izleyecektir. Kaçırmasınlar da. Hani dünyanın ihtiyaç duyduğu film gibi böyle bir afişinde bir şey var. Gerçekten de hani bakış açısıyla beni çok etkiledi film. Çünkü dediğim gibi yer yer böyle komik, yer yer böyle hani böyle içinize öküz oturuyor diye bir tabir vardır ya. Yer yer öyle oluyorsunuz. Bazen böyle inanılmaz çığlıklar atıp ağlayasınız geliyor. Bazen de işte inanılmaz komik anlara sahne oluyor. Yani Eva Victor çok çok iyi. Hem yönetmenlik hem oyunculukta çok çok iyi bir şey yapmış.
Sorry Baby'yi herkesin izlemesini tavsiye ediyorum. Tom ve Jerry zaten yani çocukluktan beri en sevdiğimiz çizgi film serilerinden. Demin dediğim gibi yaratıcı da bir senaryo bulmuşlar. O yüzden Tom ve Jerry de o açıdan izlenecek. Gişede tabii bilmiyorum. Hani ikisi de birazcık yan yana ve Zootropolis'in arkasında bir de yerli filmler de var. Onların arkasında kalacaktır. Ama ikisinin arasında yani okulların ara tatillerinden falan birine denk geliyorsa onları çok bilmiyorum ama Tom ve Jerry'ye de biraz ilgi olur. Gerçi sinemaya gidip de tek bir, yani bir animasyon izleyelim sonra evimize dönelim diyen aileler Zootropolis 2'yi tercih ediyorlar. O birkaç hafta daha devam edecek. O yüzden Tom ve Jerry birazcık arka planda kalabilir. Ama ne olursa olsun Sorry Baby filmini kesinlikle öneriyorum.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Vizyon filmlerini anlatmaya devam ediyoruz. Abone olup yorum yaparsa arkadaşlar seviniriz. Herkese iyi seyirler.